Fenerbahçe'de yeni teknik direktör çok büyük bir sürpriz olmazsa artık bugün açıklanacak. Başkan Ali Koç bu konuda dün resmen açıklama yaptı. Ayrıca kulübün iletişiminden görevli profesyoneller de kendilerine bu konu hakkında sorulan soruları bu şekilde cevaplıyor. bir. on birinci F E N E R B A H Ç E D E Hoca Toto oyunu başladı. Daha önce her teknik direktörsüz kalındığında olduğu gibi Sarı Lacivertlilerde bir kez daha Hoca Toto oynanıyor. Bazı teknik adamlar önde, bazıları geride, bazıları ile hiç görüşme yapılmadı. Bazıları ile görüşme yapıldı ancak Fenerbahçe'yi düşünmediler. Son durumu ve yüzdeleri bir bir incelemeye alırsak şöyle bir tablo ortaya. İsmail Kartal, Spalletti ve Hoeneß gibi teknik adamlar olmadığı için öne çıktı. Cuma günü yapılan yönetim kurulu toplantısında en yüksek oyu alan isimdi. Edin Terzic, Dortmund'la Şampiyonlar Ligi finali oynadı. Sonra unutuldu. Beşiktaş'ın eski teknik direktörü Slaven Bilic yardımcısı olarak Süper Lig'i biliyor. Ange Postecoglou, Tottenham'daki kaos ortamında UEFA Avrupa Ligi başarısı yaşadı. Her gittiği takımda ilk sezonunda kötü, ikinci sezonunda kazanan Marco Rose, hem çift forvet hem de dörtlü savunma ile oynuyor. Fenerbahçe kadrosuna istediği oyunu oynatabilir. En sürpriz isim, Aykut Kocaman, Ali Koç'la çalışmak istemiyor. Ama baskı gelirse fikri değişebilir. Fenerbahçe için daha önce çok kez elini taşın altına koymaktan çekinmedi. Domenico Tedesco, Belçika milli takımından ayrılığı sürecinde oyuncuların kendisine aldığı cephe ve bile isteye kovdurmaları unutulmaz. Roger Schmidt, Alman teknik adam, Benfica'dan ayrıldıktan sonra kazandığı sekiz yedi milyon euroluk tazminatı yemekle meşgul. Şu anda çalışmayı düşün. Volkan Demirel, Fenerbahçe taraftarının sevgilisi. Okan Buruk gibi bir şansı hak ettiğini düşünenlerin sayısı çok fazla. Yönetim aynı fikirde de, Luciano Spalletti, kendi kurmadığı kadronun başına gelme konusunda istekli değil, bunun yanı sıra Skriniar, İtalyan teknik adam için bastırıyor. Sebastian Hoeneß, Stuttgart'tan ayrılmak gibi bir niyeti yok, ayrılığı durumunda hedefleri arasında Bayern ya da Alman milli takımı yatıyor.